Evet çocuklar, dünyamızdaki canlı ve cansız bütün varlıklar bir maddedir, değil mi? Maddelere örnekler ne olabilir? Nedir?
Elma.
Üç tane maddemiz var bizim. Neydi bunlar? Katı, sıvı ve gaz.
Gaz.
Katı nedir sizce?
Sert şeyler.
Sert şeyler değil mi? Evet. Peki sert şeylere yani katıya örnek ne olabilir?
Elma.
Elma olabilir, evet.
Masa.
Tahta olabilir, masa olabilir. Var mı başka örneklerimiz?
Kürek.
Olabilir.
Gemi.
Suluk olabilir. Evet, sert şeyler değil mi? Mesela bir elma. Çok iyi örnekler ne olabilir?
Su. Su.
Su olabilir.
Deniz suyu.
Deniz suyu olabilir.
Hava suyu.
Evet, su değil mi? Akışkan, bulunduğu kabın şeklini alabilen şeyler de sıvıdır. Mesela biz buna su koyduk ve bardağın şeklini aldı değil mi? Bardağın içine doldu. Her yerine doldu. Ya da başka bir kabın içine dökseydik onun içine de dolacaktı. Her boşluğuna su girecekti. Yani sıvı, akışkan ve bulunduğu kabın şeklini alabilen şeylere deniyor. Peki gaz nedir? Gaz örneklerimiz nelerdir?
Hava.
Hava, evet. Başka ne olabilir? Buhar, evet.
Bulut.
Bulut. Bulut da değil mi?
Gezegen.
Bazı gezegenlerde gazlardan oluşuyordu değil mi?
Sen gözükmüyorsun onu.
Evet çocuklar, şimdi burada da bir elmamız var. Elmanın üzerindeki taşları gördünüz mü? Ne kadar birbiriyle yan yana değil mi? Hiç taşların arasında boşluk yok. Bu neden sizce? Elmanın katı olmasından sebep değil mi? Bu katı bir madde olduğu için içindekiler de sımsıkı bir arada. Peki suya gelecek olursak suyun maddelerine bakalım, içerisindekilere. Boşluklar var değil mi? Bu boşluklar da bunun sıvı olduğunu gösteriyor. Sıvı olduğu için bu şekilde. Peki balona bakalım. Balon da içi havayla dolu değil mi? Yani çok az var. Her yeri boşluk neredeyse.